Merhaba, bugün size tozzy taş tozuyla neler yapabileceğimizi anlatacağım. Öncelikle gerekli malzemelerimizi söyleyelim. Tozzy taş tozu, tozzy boya, tozzy esans, bir adet tartı ve karıştırma kabı. Tozzy kalıplarıyla size bugün iki tane melek kanadı yapacağım. İki tane melek kanadımız için dört yüz gram taş tozuna ihtiyacımız var. Taş tozumuzu dört yüz gramı yerleştirdikten sonra tartımıza yüzde otuz oranında su ilave edeceğiz. Daha çabuk sonuç alamak için tozzy hızlandırıcı ilave ediyoruz. Çay kaşığının ucuyla. yüz yirmi gram suyumuz ve taş tozumuzla suyun homojen bir şekilde karışmasını sağlıyoruz. Kokulu taş üreteceğimiz için de ortalama dört beş damla tozzy esanslarımızdan ben bugün guava'yı tercih edeceğim. Esansımız altı ay kadar kalıcı olacak. Bu iki tane melek kanadımızı bebeklerimizin odasına bir adet kapı süsü yapmakta kullanacağız. Artık kalıbımıza dökmek için taş tozumuz hazır. Kalıbımıza döküyoruz. Tamamen dolduğundan emin olalım, eksik bir yeri kalmasın. Diğer kanadımızı dolduruyoruz. Ve kalıptan çıkarmak için ortalama on beş yirmi dakika bekliyoruz. yirmi dakika beklediğimiz meleklerimizi kontrol ediyoruz. Bu sesi duymamız gerekiyor. Tamamen donduğundan emin olalım. Kanadımızın uç kısmından tozzy kalıbımızdan çıkartıyoruz kanadımızı. Sol kanadımızı da çıkartalım. Şimdi dekoratif bir bebek odasına kapı süsü yapmamız için daha önceden hazırlamış olduğum ahşap bir panoyu bebeğimizin ismini yazdırdım. İsterseniz bu yönde, isterseniz tam tersi istikamette hazırlayabiliriz. Ben böyle hazırlamak istedim bugün. Herhangi bir yapıştırıcı kullanarak taşımızın arkasını Her yerini kaplayacak şekilde hazırlayıp yapıştırıyoruz. Daha sonra diğer tarafı yapacağız. Aynamıza uyum sağlaması açısından da melek kanadımızı gümüş rengi eskitme ile pomponlama tekniğiyle kanadımızı renklendiriyoruz. Ve sonra sürme tekniğini uyguluyoruz. Ve artık bebeğimizin dekoratif kokulu taştan yapılmış kapı süsü hazır. Tozzy ile hobi dolu günler dilerim.